Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu birlikte Age of History 2'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History 2'de imkansız serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nazi Almanyası ile. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son Sovyetlere girmiştik. Moskova'ya kadar almıştık. Sovyetlerin gücünden bayağı bir düşmüştü. 3. sıraya düşmüşlerdi. Biz birinciydik zaten. İttifak Türkiye ile İtalya, iki tane vasalımız var. Bulgaristan ve Yunanistan. İstesem alırdım. Dedim bari iki vasalımız olsun. Sovyetler artık bizim için çok da bir tehdit değil. Çok da iyi iş tehdit değil. İsterse bana saldırsın ama alamaz beni. Şimdi hemen buradan ordu nerede lan? Ha, buradaymış. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Açık bir sınır mınır yoktur, tamam. Yoktur değil mi? Evet, yoktur. Şurada 800 ne lan? Bu ne biçim ordu oğlum? Şu hemen şu 4000 ordu ben bir göndereyim buraya. Ordu bile değil arkadaşlar. 800 nedir lan? 800'ü ben ordudan saymıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan gönderelim. Bir tane daha. 10.000 olsa yeter. Benim için 10.000 ideal bir sayıdır. Zaten enflasyon dibine batmış durumdayız. Enflasyon yiyoruz. Anca enflasyon. Lan oğlum ordudan çok bir şey yok ki ben şu anda bende. Tamamdır. Ordudan çok bir şey yoktur. Ben diyorum bir amacımız olsun. Zaten oyunun birincisiyiz. Boşuna mı savaşacağız? Dedim bari Avrupa Birliği'ni şekillendirelim. Bunu istesem şekillendiremiyorum. Hiçbir şey şu anda ben şekillendirebiliyorum. Şekillendiremiyorum. Bu ne lan? Bunu şekillendiremem.
Amına koyayım şu lafı söyle.
O ne lan? Konuşmayı unutmuşum. Şekillendirebilirim ama uzun sürer. Bari dedim Avrupa Birliği'ni şekillendireyim. İsveç'e her zaman gireceğiz. Norveç mi nedir lan bu? Finlandiya mı? Finlandiya'mış. Avrupa Birliği'ni şekillendireceğim. Danimarka, zaten Fransa'ya her türlü gireceğiz. Yunanistan, Bulgaristan alacağız. Bulgaristan, Yunanistan adalar zaten. Türkiye'ye hiç dalmayacağız çünkü Türkiye Avrupa Birliği'nde değil. Bu kim? Kıbrıs. Yok, Kıbrıs. Birleşik Krallık. Pardon, Kıbrıs yoktur lan. Tamamdır. Fransa'ya dalacağız. İspanya, Portekiz, İrlanda. Sadece bu kadar. Birleşik Krallık her türlü ben dalacağım. Çünkü Birleşik Krallık İspanya almış durumda. Ben çok mu hızlı konuşuyorum ne? İsveç'i almamıza gerek yoktur muhtemelen, Avrupa Birliği'nde değil çünkü. Tamam, normal olarak. Almayacağım hatta İsveç diyorum. İsviçre'yi almayacağım. Kalsın orada. Alabilirim ama emin değilim. İtalya benimle ilişkilerini geliştiriyormuş ama ben ne olur ne olmaz diye sınıra ordu koymuştum zaten. Şurada hemen şu Lüksemburg'u alalım ya, boş. Oğlum benimle savaştaymış lan bu. Sen kimsin oğlum?
Sen kimsin sen?
Kimsin lan sen?
Aldım, bitti. Savaş bu kadar basit. Oğlum sen ne ara bana savaş açtın? Hiç haberim bile yok. Tamamdır arkadaşlar. Allah'tan 40.000 ordu varmış sınırda. Zaten amınım olmasa ne yapacak? Benim alacak Lüksemburg. Tamamdır. Şu şekilde hemen arkadaşlar ordularımızı koyuyorum. Lüksemburg. Lüksemburg evet. Orduları hemen götürüyorum ordular. Ordular. Evet, Fransa bana daldı. Birleşik Krallık da aldı muhtemelen. Aldı beni. Sovyet vay amanayım. İki yandan saldırıyorlar bana. Şimdi biz bittik durumdayız herhalde. Bitik durumundayız. Şimdi Fransa, Sovyet bana daldı. Fransa. Bunlar o kadar şey değil. Birleşik Krallık saldırmasın da yeter. Oy, bayağı arada kaldım şu anda ben. Hemen ben ittifaklarımı çağırmam gerek. Yunanistan, 2. Bulgar, Türkiye, İtalya gelin. Sovyetlere karşı. Fransa'ya karşı da geleceksiniz. Gelin onayla. Tamamdır. İkisini de alacağım. Zaten ben her türlü alacaktım. Fransa hiçbir şey benim için. Birleşik Krallık benimle savaşta değil. Zaten Japonya dünyayla savaşıyor zaten. Oğlum ben neyim ya? Hemen şuradan arkadaşlar gidiyoruz. İlerleme time. Tamamdır arkadaşlar, gidiyoruz. Zaten her türlü ben saldıracaktım Fransa'ya. Sovyetler de gelmiş oldu. Sovyetler de benim için hiçbir şey. Ama ben ne diyorum la? Ben ne diyorum? Hemen buradan arkadaşlar ordularımızı gönderiyoruz. 10.000 buraya, 10.000 buraya. Sen buraya. 20.000 buraya gönder. Zaten ordudan çok bir şey yoktur. Hepsini gönderelim. Sovyetler zaten hiçbir şey bizim için. Sovyetler savaşı kazanamazlar. Zaten bittiler. Sen bittin. Şu anda bana savaş açarak dünyanın en ananın gözü. Bu ne lan? Sen buradan bana saldıramazsın değil mi? Saldırabilir arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz. Şuralara ben ordular basayım. İşi riske atmak istemem. Açıkçası istemem. Bastım ben yine de yok. Neyse. Fransa, Sovyet Rusyası. İkisi de bitti. Şu anda benim için ikisi de bitmiştir arkadaşlar. Gözümün önünden çekilin ulan. Ben geliyorum. Şimdi arkadaşlar. Bitti şu anda Sovyet. Tamamdır lan. Hızlandırsam mı videoyu? Bilmiyorum. Uzun sürmez muhtemelen. Uzun sürebilir. Bayağı uzun sürebilir. Çünkü Sovyet bayağı çok sınıra sahip. Sınıra sahip. Ordusu çok değil. Sınırı çok. Neyse şuradan ben hemen dalmayacağım. 10.000'i gönder buraya. Buraya 10.000, yukarıya da 10.000 gönder. Anladın mı? Bu bir taktiktir arkadaşlar. Bunu benden öğrenebilirsiniz. Sen hemen gitme oraya, gel buraya. Hatta şöyle yapalım. Tamamdır. Hatta ben video hızlandırayım ya. Bu şekilde olmayacak. Olmaz, imkansız. 3000 buraya, sen buraya. Şimdi sen oraya gönder 6000. Gönder. Haydi bakayım. En iyisi ben burada videoyu biraz hızlandırayım. Uzun sürecek belli ki.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Sovyetler ile barış yaptık. Biraz daha toprak aldık o Sovyetlerden. Fransa ile hala savaşıyorum. Fransa ile barış yapmak istemiyorum. Komple alacağım kendisini. Ya da barışsam mı bilmiyorum. Deneyelim bakalım, barışacak mıyız, barışamayacak mıyız? Fransa'ya şu şekilde barışalım. Kabul ederse de barışırız. Etmezse zaten ben dalıyorum şu anda kendisine. Etmeyecek muhtemelen çünkü bayağı birçok ordusu var. Ordusu çok yoktur aslında. Vasal sadece var. O vasallar da kendisi zaten güçlü yapmıyor. Yapamaz da zaten. Vasal ne yapabilir ki? Başkenti buradaymış. Hemen onu alalım. Ya, kabul etti zaten. Tamamdır. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ananın gözü. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sınırda bayağı bir ordu koydum ben. Biraz daha koyalım. Koyalım koyalım diyorum ama yani yanlış anlamayın. Ordu koyuyorum sınıra. Tamamdır. Ananın şimdi buraya bir 10.000 şuraya gönder bakayım ne olacak. Şu şekilde arkadaşlar hemen şuraya ben bir 5000 göndersem 6000 yeterli mi? Yeterli. Şuraya bir 4000 gönder. Ananın gözü nereye gidiyorsun? Gel buraya ya. Vallahi ekber. Şimdi buraya geç. Şimdi ne oluyor lan? Ha, bu arada asimile yapacağız. Asimileyi unutmayalım. İsyan çıkmasın. Çıksa bile benim uğraştırırsa uğraştıracak. Şimdi arkadaşlar tur atlayalım. Biraz daha asimile. Birleşik Krallık kim amlayayım ya? Ben. Evet tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha asimile yapıyoruz. O işte arkadaşlar kendisinin başkenti. Moskova hala ya asimile olmamış da neden lan? O Moskova bak sinirim bozma benim. Ayaklanma mı yapacaksın? Ne yapacaksın bilmiyorum ama yapma. Bu arada bu ne lan? Orduya çağır İtalya Doğu Afrikası. What the ne? Bu ne lan? Türkiye İtalya Doğu Afrika'sına karşı savaşa çağırıyor beni. Türkiye yapma. Ha pardon, bunlar İtalya Doğu Afrikası mı? Bu kim oğlum? İtalya vasalıyla savaşıyor muhtemelen. Öyle bir şey. Yani çok da garip gelmemesi gerek. Vasallarla çok savaş olacak zaten. Şimdi ben şu 6000 orduyu sınırlarda zaten 10.000 var. Şurada yok ama oraya gelmeyeceğim. Hayır. Gelmeyeceğim. Şu anda ben sınırla uğraşıyorum. Her sınıra ben bir 10.000 ordu göndersem yetebilir. Şuraya bir 10.000 gönder. Şuraya bir 10.000 gönder. Lan oğlum gelmeyeceğim dedim, anlamadınız mı? İstiyorsanız bilmiyorum artık ama ben gelmiyorum. Tamamdır. Sınırlara 10.000 ordulara gönderdik. Yeterli. Şurada bir kalmadı ama oraya da göndeririz elbet. Zaten 10.000 ordu yetmezse ben böyle işin. Şimdi burada bir 4000 var. Şurada bir 5 2000 var. O 7000 oldu. Başka ne var? Başka ordu yoktur zaten. Şurada bir 800 var. Hemen onu gönderelim şuraya.
Hatta ordu basalım şuralardan arkadaşlar. Ordu önemli yani. Ordusuz ben değilim. Ordusuz ben değilim arkadaşlar. Hemen şuradan gönderiyoruz orduları. 9000 oldu zaten, hemen buraya gönderelim. 10.000 olacak. Oldu. Şimdi buradan ne yapıyordum, ne yapıyordum. Şimdi 4000 vardı lan yukarıda, hemen onu bir 10.000'e tamamlayalım. 7000 varmış hatta. Şuradan hemen şunlara bir ordu basıyorum. Hatta o gidene kadar belki 10.000 olmadı. Hayır, çok az kaldı ama hemen 10.000 oldu. Sovyetler bitti arkadaşlar. Sovyetler zaten bitmişti. Ne kadar gücü var? 600.000 kaldı. 19.000 Türkmenistan var. Özbekistan 19.000. Moğolistan 10.000. Bunlar hiçbir şey. Hiçbir şey değil mi? Evet, hiçbir şey. Evet. Tiva. Tiva ne lan? Şu. Yok, bu Moğol Tiva. Evet. Tiva oğlum, bu ne lan? Tiva bayağı güçlüymüş. Tabii ki de bana karşı hiçbir şey ama. Neyse, ben ne yapıyordum ya? Ben Avrupa Birliği'ni şekillendirecektim, ne güzel. İçine ettiniz ortalığın. Bari ne yapalım? Belçika. Belgium'a saldıralım arkadaşlar. Şurada hemen fazla ordular varmış. Hemen onları ben bir göndereyim. Sınıra gidin, sınıra biraderim. Sınıra. Sınır diye bir şey var. Unutmadınız mı? Unutmadınız mı ne lan? O ne lan? Ne diyorum oğlum ben? 10.000 ordu gönder bakayım sen şu sınıra. Şuraya sen bir 10.000 gönder. 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. 10.000, 10.000. 30.000 var lan burada. 10.000 sen gönder. Sen bir daha bir 10.000 gönder. Şuraya ananın gözü. Dur bir saniye. Şuradan hatta ordu basalım. Ordudan zaten enflasyon yiyoruz. Ordu bassam yeterli olacaktır. Hemen basıyor. Lan dur lan. Şuradan hemen ordular basıyoruz arkadaşlar. Fazla bile olacak zaten. 10.000 olsa yeter. 10.000'den fazla olabilir. Şimdi 6.000 hepsi 10.000. Tamam, sen hatta sen kaldın. Sen de buraya gönderelim. Şu şekilde ben bir göz atacağım sınırlara. Tamamdır, oldu. Belçika'ya ilk başta bir ultimatum gönderelim. Şu şekilde. Kabul edeceksin. Her türlü. Etti bile. Hiç savaşa gerek kalmadı arkadaşlar. Ve hemen asimile işlememizi yapıyoruz. Yaptık bile. Hatta biraz daha yapalım. Tamamdır. Bitti arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık devam ederiz. Hoşça kalın.